في بيت رسول الله سير طابت بشذاه، قل لي كيف اغتسل وتوضأ إذ صلى، أنا خسف النعلا، أنا خدم الأهل، لله فزاد علا، لله فزاد علا. حكم من سيرته في بيت رسول الله، في بيت رسول الله.
O rahmet peygamberiydi. Onun tamamı rahmetti. Kalbi merhametle doluydu. Hayvanlara merhamet eder, insanlara merhamet ederdi. Ailesine merhametliydi, ailesinden olmayanlara da merhametliydi. Küçüklere merhamet eder, büyüklere de merhamet ederdi. Fakat bizim bugünkü konuşmamız, Peygamber Efendimizin özellikle çocuklara olan merhameti hakkında olacaktır. Peygamberimizin kalbi merhametle doluydu. Bunun delili olarak şu hadiseyi zikredebiliriz. Bir adam şöyle söyledi. Ey Allah'ın Resulü, sen çocukları öper misin? Biz çocuklarımızı öpmeyiz. Yani biz çocukları öpmeyiz ama sen öpüyorsun. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mana olarak şöyle buyurdu. Allah sizin kalbinizden merhameti çıkarmışsa ben ne yapabilirim? Yani Allah kalbinizden merhameti almışsa ben sizin kalbinize nasıl merhamet koyabilirim? Allahu Teala da Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hakkında onun bize gönderilmiş bir rahmet olduğunu haber vermiştir. Bunu gösteren delillerden biri de Peygamber Efendimizin oğlu İbrahim'in vefatı üzerine gözlerinin yaşarmasıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mana olarak şöyle buyurdu. Göz yaşarır, kalp hüzünlenir, biz ise sadece Rabbimizi razı edecek sözler söyleriz. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Onun ağladığını görenlerden bir sahabi ona, sen de mi ey Allah'ın Resulü, sen de mi ağlıyorsun ya Resulallah deyince, o da mana olarak bu bir rahmettir, bu merhamettir diye cevap vermiştir. Bu da gösteriyor ki bu davranışı kalbindeki merhametten kaynaklanmaktadır. Peygamberimizin küçük çocuklara olan merhametini gösteren bir başka örnek de şudur.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün namaz kılarken torunu gelip onun sırtında oturdu. Peygamber Efendimizin yumuşaklığı, şefkati ve merhametinden dolayı çocuğa zorluk vermemek için Efendimiz secdeyi uzattı. Yine Peygamberimizin merhametini gösteren bir başka durum da Zeynep'in kızı ve Peygamber Efendimizin torunu olan Umame'yi namazda kucağında taşımasıdır. Zeynep, Peygamber Efendimizin kızıydı radıyallahu anha. Onun kızı da Umame'ydi. Peygamber Efendimiz namazdayken onu taşıyordu. Namaza kalktığında, ayağa kalktığında onu taşıyor, secdeye gittiğinde ise yere bırakıyordu. Bu da onun torununa olan merhametini gösterir. Özellikle annesi Zeynep'in vefatı sırasında böyle davranmıştır. Ayrıca Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem çocuklara olan merhametini gösteren başka bir durum da onların isimlerini küçültülmüş şekliyle söylemesidir. Mesela Enes bin Malik'e ya Uneys derdi. Küçültülmüş haliyle Enes diyeceğine ya Uneys derdi. Bizim bugün sevecen hitap dediğimiz şey budur. Aynı şekilde kızı Zeynep'e ya Züveynib derdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuklara hep nazik davranırdı. Çocuklar ona gelir, onu severdi. O da onlara ikram ederdi, onlarla ilgilenirdi. Kimine hurma çiğner verir, diğerine gülümser, biriyle tokalaşır, diğerini öper, kimiyle konuşur ama hepsine şefkatle, merhametle yaklaşırdı. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem merhametini gösteren bir başka rivayet de şudur. Abdullah bin Cafer anlatıyor. Kendisi Peygamber Efendimizin amcasının oğlu Cafer'in oğludur. O da Ebu Talib'in oğludur. Cafer aynı zamanda Ali radıyallahu anhu Efendimizin de kardeşidir. Abdullah bin Cafer küçüklüğünden şöyle anlatır. Bir gün Peygamber Efendimiz Medine'ye geldi. Çocuklar ona doğru koştu. Ben hepsinden önce ulaştım ona. Peygamber Efendimiz beni önüne aldı. Daha sonra Ali bin Ebi Talib'in bir oğlu geldi. O da Peygamber Efendimizin torunlarından. Onu da arkasına aldı. Böylece biz üç kişi bir hayvan üzerinde Medine'ye girdik. Bir binek üzerinde Medine'ye girdik.
Peygamber Efendimizin merhametini gösteren başka bir delil de bazı sahabilerin şu sözüdür. Allah Resulü ailesine karşı insanların en merhametlisiydi. Bir gün Peygamber Efendimiz minberdeyken, ki bu çok önemli ve mühim bir durumdur, Hasan ve Hüseyin içeri girdiler. İkisi de küçük olduklarından yürümekte zorlanıyorlardı. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minberden indi ve onları kucakladı. Ayrıca Peygamber Efendimiz mana olarak şöyle buyurmuştur. Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Bütün bunlar Peygamber Efendimizin merhametinin delillerindendir. Yine bu konuda bir başka delil de şudur. Kızı Fatıma'nın bir yavrusu doğduğunda Peygamber Efendimiz yoğun meşguliyetlerine rağmen, ki bunlar tebliğ görevi, iyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak, elçiler gönderme, hakikatleri ve hükümleri açıklama gibi işlerdi, torunlarının isimlerini bizzat kendisi koymuştur. Bunu bize Fatıma radıyallahu anha hanımefendinin eşi ve Peygamber Efendimizin damadı olan Ali radıyallahu anhu anlatmaktadır. Ali radıyallahu anhu çocuğuna Harb ismini vermek istemişti. Ancak Fatıma'nın ilk çocuğu doğduğunda Peygamber Efendimiz onların yanına gelerek ona ne isim verdiniz diye sormuştur. Ali radıyallahu anhu da Harb adını verdiğini söylemiştir. Peygamber Efendimiz ise o Hasan'dır diye buyurarak onun Hasan diye isimlendirmiştir. Sonra Fatıma ikinci çocuğunu doğurduğunda Peygamber Efendimiz yine mana olarak ona ne isim verdiniz diye sordu. Ali radıyallahu anhu Efendimiz de Harb koydum dedi. Peygamber Efendimiz de o Hüseyin'dir buyurdu. Fatıma üçüncü doğurduğunda, üçüncü çocuğunu doğurduğunda da Peygamber Efendimiz ona ne isim verdiniz diye sordu. Ali radıyallahu anhu yine Harb diye cevap verdi. Peygamber Efendimiz de o Muhsin'dir buyurdu. Hasan, Hüseyin ve Muhsin. Ancak bu Muhsin isimli çocukları uzun süre yaşamadı. Tüm bunlar Peygamber Efendimizin merhametini ve şefkatini göstermektedir. Peygamber Efendimiz çocuklarla nasıl ilgilenirdi? Bunu da zikredelim. Rivayet edilir ki kendisine meyve getirildiğinde bazı çocukları sorar, o meyveleri onlara göndermek isterdi. Bunu gösteren bir başka örnek de Peygamber Efendimizin bir gün küçük bir çocukla oynadığıdır. Bu çocuk Nugayr denilen küçük bir kuşla oynardı. Kuş öldüğünde çocuk üzülünce Peygamber Efendimiz ona "Ya Eba Umeyr, ma fealen Nugayr? Ey Ebu Umeyr, Nugayr ne yaptı?" diye sorarak onu eğlendirmek maksadıyla ona güzel bir şekilde yaklaşmıştır.
Peygamber Efendimizin bu tutumu hem evinde hem dışarıda böyleydi. Ondan çocuklarla ve başkalarının çocuklarıyla nasıl olunması gerektiğini biz öğrendik. Mesela Enes bin Malik, Peygamber Efendimizin hizmetinde on yıl bulunmuş. Onun yanında hizmete başladığında henüz daha on yaşındaydı. Yani bir çocuktu. Enes şöyle der: Allah Resulü bana hiçbir zaman uf bile demedi. Hiçbir zaman beni dövmedi, azarlamadı. Bu da Peygamber Efendimizin kendisine hizmet etmeye gönüllü olanlara karşı ne kadar nazik ve merhametli olduğunu gösterir. Anlatılan hoş ve latif olaylardan biri de şudur. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Enes bin Malik'i bir iş için gönderdi. Enes yolda giderken oynayan çocukları gördü ve durup onları izlemeye başladı. Enes şöyle anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arkamdan sessizce yaklaştı ve ensemi tuttu, şefkatle bana hitap ederek mana olarak "Ey Uneys, seni gönderdiğim yere gittin mi?" dedi. Enes de "Evet ya Resulallah, gidiyorum" dedi. Yani yola koyulduğunu ifade etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem sözleriyle hem halleriyle hem de hareketleriyle, fiilleriyle hem küçüklere hem büyüklere öğretirdi. Küçükler onu gördüklerinde bir şey öğrenirlerdi. O onlarla konuştuğunda yine bir şey öğrenirlerdi. Rivayet edilir ki Peygamber Efendimizin elinden küçük bir kız çocuğu tutar ve onu çarşıya ya da başka bir yere götürmek isterdi de Peygamber Efendimiz de onunla birlikte yürürdü. Bu onun mütevaziliğindendi. Biri onunla yürüsün ya da biri onunla ilgilensin dememişti. Başka birine bu ilgiyi yüklememişti. Ben Allah'ın Resulüyüm, çok meşgulüm, daha önemli işlerim var, dava işleri var da dememişti. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam çok mütevaziydi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tam bir merhamet ve şefkat örneği, tam bir merhamet ve şefkat timsaliydi. Bugünlerde bizim de böyle şefkat gösteren ve bize merhamet eden kimselere ne kadar da çok ihtiyacımız var. Peygamber Efendimiz bize hayatında da merhametliydi, vefatından sonra da öyledir. Nitekim o mana olarak şöyle buyurmuştur. Hayatım sizin için hayırlıdır, vefatım da sizin için hayırlıdır. Sonra bunu kendisi açıklayarak şöyle bildirmiştir mana olarak. Hayır görürsem Allah'a hamd ederim, bir kötülük görürsem sizin için Allah'tan af dilerim.
Peygamber Efendimizin vefatından sonra bile bizim için istiğfar etmesi ne kadar güzeldir. Rabbim sen bize merhamet eyle. Kıyamet gününde Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın şefaatine bizleri nail eyle. Bizlere cennette onunla birlikte olabilmeyi nasip eyle.